Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bıldırcınlarımızı tanıtıyoruz. Tanıt Berat, erkekleri dişiler.
Evet arkadaşlar.
Bir de nasıl belli olur onu söyle.
Bu gördüğünüz bıldırcın erkek. Çünkü göğsünde benekler olmadığı için.
Hemen çekelim göğsünü şöyle.
Göğsünü çek.
Bakın arkadaşlar, göğsü çizgi çizgi. Bir de dişi alalım senden.
Bir de dişi göstereyim arkadaşlar size.
Bakın o sarılardan dişi.
Heh.
Bakın arkadaşlar, dişinin göğsünü görüyorsunuz. Benek benek.
Benek benek.
Evet. Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz bu da dişi arkadaşlar.
Bu ne Berat? Evet, bu da benekli.
Bir de erkeklerde size şey göstereceğim birazdan.
Bunları ben kendim büyüttüm arkadaşlar. Kendi yavrularım, analarını babalarını sattım.
Erkek.
Erkek. Bir tane o da erkek.
Bu da erkek. Tam.
Onlardan bir de dişi olacaktı. Aha şu. Onu al.
Heh, dişiyi de gördük.
Evet, kahverengilerin de dişisi bakın arkadaşlar. Bu da benekli.
Şimdi size erkeklerde bir de şöyle bir olay oluyor, onu göstereyim.
Aynen arkadaşlar. Erkeklerde zaten sıktınız mı? Görmüş olduğunuz gibi bakın. Bakın. Evet. Gördünüz, beyaz bir şey çıkıyor. Bu ne oluyor arkadaşlar?
Bu erkeğin üreme için köpüğü.
Üreme için şeyi oluyor. Evet. Erkeklerde bulunur o.
Dişiyi sıkalım, dişi de yok.
Dişiyi sıkalım isterseniz bir de. Hafif arkadaşlar, zorlama bir şey yapmıyoruz. Bakın.
Dişi de bok çıkıyor.
Bok çıktı. <laughs> Dişi de köpük değil arkadaşlar. Bok çıktı.
Şu Allah canımı al diye geziyor.
Arkadaşlar biri hasta. Evet, bıldırcınlarımız böyle.
Bir hasta arkadaşlar, suya girmişti.
Bura biraz da suya girdiklerinden biraz uyuşuk duruyorlar. Soğuk bir de bura.
Şu arkadaşlar ölecek olan bu. Şuna bakın.
Bir tane de sarı vardı lan öyle.
Bir de sarı şu.
Şu ikisi arkadaşlar suya girmişler.
Bu ölmeyecek herhalde, geri dirilmiş. Ama şu çok kötü.
Evet arkadaşlar. Dişimiz mi?
Dişimiz evet.
Vay be. Dişi zaten azdı.
Ayakları morarmış.
Evet, öten erkeğe getir hemen oradan bak.
Öttü.
Bıldırcın sesini de duydunuz. Evet bu.
Köpük çıkan erkek. Bir daha köpük çıkartıyoruz. Bakın erkeklerde sıktım mı bokla birlikte köpük çıkıyor.
Bitti demek ki. Evet, öten erkek bu. Bıldırcınlarımız böyleydi arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bir de Berat da bir kanal açmış. Söyle lan kanalını.
Berat'ın hobi dünyası. Hobinin dünyası dedim. Bugün dördüncü videomuz.
Bir daha söyle.
Berat'ın hobi dünyası.
Abone olsunlar değil mi?
Olsunlar. Abdullah Kantar'a da abone olsunlar.
Tamam, teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.